Türkiye'nin en bedava kanalı, en banko kanalı AZLAFÇOKMAÇ kanalından herkese selamlar değerli dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Tam 13 tane banko cumartesi, 13 tane banko pazar. Mükemmel maçlar analiz ettik arkadaşlar. 26 tane maçı sizler için yorumlayacağız. O yüzden emeğe saygı diyelim, videoyu beğenelim, kanala abone olalım. Katıl üyesi olarak kanalımızın algoritmasına destek olabilirsiniz. Herkese desteklerinden dolayı teşekkürler. Sormak istediğiniz maçları da mutlaka yorum kısmına yazın arkadaşlar. Oradan da dönüş yaparak maçlarınızı analiz edip sizlere cevap verebiliriz. Telegram'da ücretsiz canlı bahisleri ve günlük kuponları sizler için paylaşıyoruz. Mutlaka Telegram'dan takip edin. Telegram videonun açıklama ve yorum kısmındadır değerli dostlar. Aynı zamanda oranı yüksek, daha çok yani %25 daha yüksek orandan oynayabileceğiniz siteyi de Telegram'da paylaşıyoruz. Hızlı bir şekilde başlayalım mı? Haydi bakalım başlayalım. Cumartesi diyelim. Cumartesi gününün bankolarıyla başlıyoruz değerli dostlar. Dukla Prag Bohemians maçıyla başlıyoruz. Bu maçla alakalı görüşümüz toplam gol 2.5 üst. Türkiye'de 1.59 oran verirken bizim oynadığımız sitede 1.72 oran arkadaşlar, şu an bilginiz olsun. <clears throat> Pardon, devam ediyoruz. Dender Cilos maçıyla devam edelim. Maç sonu 2, toplam gol 2.5 üstün rahat bir şekilde geleceğini düşünüyorum. Nordsjælland Midtjylland maçı, sevdiğimiz iki takım, karşılıklı gol var demeyeni dövüyorlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Dayak yememek için karşılıklı gol var oynayın, geçin. Helsinki Oulu toplam gol 3.5 alt. 3.5 o alta olta diyecektim. 3.5 altı verdi oran 1.28. Oynadığımız sitede ben 1.42'den yapıştırıyorum. Rubin Kazan Zenit toplam gol 2.5 üst ve maç sonu 2, bilginiz olsun. Değerli arkadaşlar, bu verdiğimiz maçların %85'inin geleceğini düşünüyorum. Çok güzel maçlar, çok güzel bankolar. O yüzden aralardan böyle üçerli, dörderli kombineler yapan. Yani her verdiğimiz maçı bir kupona koyup da zengin olacağım hayali kurmayın. Aralardan üçerli, dörderli, beşerli, bazen böyle sağlam girecekseniz ikişerli, ikili daha doğrusu kombineler yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bomba gibi kazandıracağız. Videoyu hala beğenmeyen varsa, ki görüyorum arkadaşım sen beğenmedin. Haydi beğeni tuşuna bas, abone ol, desteklerini esirgeme. Her şey sizler için bedava, ücretsiz arkadaşlar. Hangi maçta kaldık? Malmö Sirius maçında kaldık. Bu maçla alakalı görüşüm toplam gol 2.5 üst. Slavia Prag Budejovice maçına geçiyoruz. Toplam gol 2.5 üst ve maç sonu 1. İlk tercih 2.5 üst, sonra maç sonu 1.
Pardon, atladık. Kızıl Yıldız Lucani maçı. Toplam gol 3.5 üst bekliyorum. İki takım da yine takip ettiğimiz takımlardan. Yani gitme ihtimali 3.5 üstte de gitme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bunun 4.5 üstte de gitme ihtimali var. Ama ilk tercih 3.5 üstü oynayalım buna. Çok banko isteyen 2.5 üst oynasın. Mesela Türkiye'de şu an 1.20 verirken 2.5 üstte oynadığımız sitede 1.39 oranı var. 2.5 üstü değerlendiren kaybetmeyecektir. 3.5 üstünde gelme ihtimali çok yüksek. 4.5 üstü olabilir. Artık 5.5 üstü olur mu orasını bilemem ama çok fazla lafı uzattık. Hadi geveledik geveledik, biraz gevezelik ettik. UB Partizan. Toplam gol 2.5 üst diyorsun ve maç sonu 2 diyorsun. Arkana yaslanıyorsun, keyfine bakıyorsun. Bu cümleyi kurduğumuzda biliyorsunuz kazanıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım bunda da kazanalım. Domzale Mura 2.5 üst, maç sonu 1. Basel Lugano toplam gol 2.5 üst diyorsun arkadaşım. 2.5 üstte 1.43 oran vermiş Türkiye'de. Gayet güzel, hiç fena sayılmaz. Komarno Bratislava maç sonu 2. Anderlecht St. Truidens maç sonu 1 ve toplam gol 2.5 üst diyorsun arkadaşım. Evet, cumartesiyi bitirdik. Pazara geçelim mi? Geçelim. Önce bir abone oldun mu? Videoyu beğendim. Bir kontrol et. Sormak istediğin maçları da mutlaka yoruma yaz arkadaşım. Onun haricinde Telegram'dan takip et. Telegram videonun açıklama yorum kısmındadır. Orada sizlere analizlerimizi paylaşıyoruz ve oynadığımız siteyi de orada paylaşıyoruz. Bilgin olsun. Katıl üyesi olarak kanalımızı algoritmik olarak destek olabilirsin. Rica ediyorum, her şey paşa gönlünce olsun. Pazar gününe geçelim mi? Haydi bakalım geçelim. Pazar gününden de yine 13 tane bankomuz var. İlk maçımızla başlıyoruz. Strongest Aurora toplam gol 2.5 üst. Geylang Balester maçı toplam gol 3.5 üst diyorsun. Lion City Hougang, bunlar da yine sevdiğimiz, takip ettiğimiz takımlardan arkadaşlar. Buna da toplam gol 3.5 üst dersen yanılmazsın değerli arkadaşım. Lipea Valmiera karşılıklı gol varın babasıdır. Haka Genestan toplam gol 2.5 üst gelme ihtimali çok yüksek.
Henan Taysan maçı. Değerli arkadaşlar, maç sonu 2 diyoruz. Taysan daha iyi bir takım ve ben galip geleceğini düşünüyorum. Maç sonu 2 demekte fayda var. Güzel sürprize yakın oranı var. 1.99 oynadığımız siteye bakıyorum şu an 2.25 oran var. Bunu değerlendireceğim. Çok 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 banko isteyen 0-2 çifte şansı oynayabilir ama maç sonu 2 rahat bir şekilde geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Slovan Liberec Sigma Olomouc maçıyla devam ediyoruz. Toplam gol 2.5 üst diyorsun. Aalborg Silkeborg karşılıklı gol varın babasının babasının babasıdır. Häcken Västerås maçına geçiyoruz değerli dostlar. Maç sonu 2-1. Ne ya, kafam karıştı bak, yoruldum arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenelim, destek olalım, emeğe saygı diyelim. Ne diyorduk arkadaşlar? Häcken Västerås. Bir dakika, kendimize geliyoruz. Maç sonu 1 ve toplam gol 2.5 üst. Elfsborg Djurgården maçı. Karşılıklı gol var degeç. Charleroi Antwerp maçı toplam gol 2.5 üst ilk seçenek ve sonraki seçenek maç sonu 2. Victoria Pilsen Kralov maçına geçiyoruz. Toplam gol 3.5 üst diyorsun. 3.5 üste verdiği orana şuradan tekrardan bakıyoruz. 2.24 çok çok güzel oran. Oynadığımızda da 2.50 oran. 2.5 üst, 3.5 üst. Hiç mantıksız değil. Güzel oranlar arkadaşlar. Bakın kanalımıza abone olan çok şey kazanır. Bu maçta bunu göreceksiniz. Koper Ljubljana maçı. Karşılıklı gol var diyorsun. Tamam mı? Sonra da bana dua ediyorsun. Şimdi kendine iyi bakıyorsun. Cici bakıyorsun. 13 tane cumartesi, 13 tane pazar. Daha sizler için ne yapalım? Her şey ücretsiz, bedava, beleş, banko. Zaten biz kazanıyoruz değerli dostlar. Sen sadece kanalımıza destek ol. Abone ol, beğen, yorum yap. Coşalım, hep beraber kazanalım. Kazanamayan, dolandırılan arkadaşlarımız da bu kanalı görsün. Onlar da kazansın. Ücretsiz bir şekilde bilgilerimizden faydalansın. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Görüşmek üzere. Bay bay.